Ya yeter, Allah'ım ekmeğime yeter. Ben canımdan bezdim ben.
Adana'da plakasını cerrahi maskeyle kapatıp abartı egzoz kullanan motosiklet sürücüsü kendisine ceza yazan polisi kaskla yaraladı.
Ya abi lütfen ya.
Türkmenbaşı Mado önüne acil bir ekip istiyorum efendim.
Sen geliyorsun beni rahatsız ediyorsun. Hayırdır babam ya?
Akyol üzerine.
Merkez Seyhan ilçesi Pınar Mahallesi Ali Bozdoğanoğlu bulvarında trafik denetimi yapan ekipteki polis memuru Kenan Gültekin Öztürk, plakası cerrahi maskeyle kapatılan ve abartı egzoz bulunan motosikletin sürücüsü Abdullah G'ye para cezası yazmak istedi. 1890 lira ceza yazılacağını öğrenince polis memuruyla tartışmaya başlayan sürücü elindeki kaskla polis memuruna saldırdı. Yere düşen polis memuru Öztürk başını kaldırıma çarparak yaralandı.
Bir şey olmasın diye kapattık.
İleri geri konuşuyor efendim.
Sus sus. Ya ben
Şimdi soruyorum. Kapatamazsınız ki plakanızı kapatamazsınız. Kanunda yok o.
tamam, kanunda olmadığını.
Karayollarının 23 3C1 maddesine göre plakada oynama yapamazsınız.
Kaçmaya çalışan sürücü olay yerindeki diğer polislerce yakalandı. Yaralı polis hastaneye kaldırıldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen sürücü Abdullah G., nöbetçi sulh ceza hakimliğince adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Ben var ya ben. Ben başımı bir gün sizden belaya sokacağım. Ben bir gün
Bu arada sürücünün tartıştığı polise saldırıp kaçması ve polislerin peşinden koşması güvenlik kamerasına yansıdı.